Merkür Yayınları İnkılap Tarihi Deneme Sınavı Soru Çözümü. Birinci soru. Tevfik Paşa'nın bu sözlerine bakılarak Sevr Antlaşması hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bağımsızlığa aykırı oldu. Evet, bakıldığında bu anlaşma barış şartları bağımsız bir devlet tarafından kabul edilemeyecek. Şartlarının çok ağır olduğu, evet çok ağır bir dille kaleme alınmış, şartları ağır. Osmanlı'nın savaş suçlusu gösterildiği, metin çok ağır bir dille yazıldığı gibi tek başına savaşın sorumlusu Osmanlı Devleti ilan edilmiş. Cevabımız D. Meclis tarafından onaylandı. İkinci soruya baktığımız zaman, ikinci soruda bu bilgilere göre Türk tarafı ve Afganistan'ın hangi alanda birbirlerine destek olma kararı aldıkları söylenemez. İki devlet birbirlerinin bağımsızlıklarını tanıyacaklar ifadesi siyasi. Taraflardan biri saldırıya uğrarsa diğeri yardım edecek. Bu durum askeri. Türk tarafı Afganistan'a subay ve öğretmen gönderecek. Dolayısıyla öğretmen göndermiş olması eğitim. Yanıtımız B. Ekonomi. Üçüncü soruya baktığımız zaman Mustafa Kemal'in Tekalif Milli Emirleri ile ilgili sözlerine bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in yargı yetkisini kullandığı. Yargı yetkisini kullanması mahkemelerle ilgili bir durum. Dolayısıyla istiklal mahkemelerini kurmuş olması bir numaralı ifadeye bizi ulaştırır. İki numaralı ifadeye bakıldığı zaman emirlere karşı gelenlere tedbir alındığı, evet emirlere karşı gelenlere karşı istiklal mahkemelerinin kurulmuş olması tedbir alındığının göstergesidir. Mustafa Kemal'in yürütme yetkisini kullandığı, dolayısıyla Tekalif-i Milli emirlerini yayınlaması ve bununla alakalı uygulamalar yapması yürütme yetkisini kullandığını da gösterir. Cevabımız D. 4 numaralı soruya baktığımız zaman bu bilgilere göre Kars Antlaşması'nın TBMM hükümetine hangi alanda kazanım getirdiği söylenebilir? Bahsedilen bir antlaşma metni olduğu için antlaşma metni yönetimle ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız C. Siyasi. Beşinci soruya baktığımızda yukarıda verilen bilgilere göre Birinci Dünya Savaşı döneminde etkisini yitiren fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Halifelikten bahsediyor, cihat kavramından bahsediyor. Bu kavramlar İslamcılık fikrinin kavramlarıdır. Yanıtımız C. İslamcılık. Altıncı soruya geçtiğimiz zaman Bu bilgilerde aşağıdaki ilkelerden hangisinin getirdiği kazanımlar vurgulanmıştır? İfadelere bakıldığında toplumdaki ayrıcalıkların kaldırılması, eşitsizliklerin giderilmesi dendiği için halkçılık ifadesi eşitsizlikleri ortadan kaldıran, herkesi eşit gören bir ilkedir. Yanıtımız A. 7. soruya bakıldığında parçada verilen bilgilere göre Büyük Millet Meclisi'nin öncelikli amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir ifadesi sorulmaktadır. Yönetim biçimini değiştirmek, ülkeyi düşman işgalinden kurtarmak, İstanbul hükümetiyle ortak hareket etmek, halifenin siyasi etkinliğini korumak. Evet, ifadelere bakıldığında ifadede özellikle Sinop milletvekili bu yüce meclisin en yaşlı başkanı sıfatıyla Allah'ın izniyle milletimizin iç ve dış tam istiklal dahilinde mukadderatını doğrudan üstlendiği ve idare etmeye başladığını bütün dünyaya ilan etmek. Evet, şurada istiklal ifadesi bağımsızlık ifadesidir. Dolayısıyla cevabımız B, ülkeyi düşman işgalinden kurtarmak hedeflenmektedir. 8. soruya bakıldığında yukarıda verilen bilgilerde TBMM ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir deniliyor. Anadolu'da otorite sağlamaya çalışılmıştır. Evet, bakıldığında Hıyanet Vataniye Kanunu ile isyanlar bastırılmaya çalışılmış. Dolayısıyla Anadolu'da otorite sağlanmaya çalışılmış. Bir yasa çıkarıldığı için yasama yetkisi kullanılmış. Aynı zamanda yeni bir yönetim düzeni kurmayı amaçlamıştır ve D seçeneğindeki ifadelere bakıldığında savaş döneminde iç sorunlarla uğraşılmıştır. Burada Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanları bastırmak için böyle bir çalışmanın yapılmış olması iç sorunlarla uğraşıldığının göstergesidir. Cevabımız C. 9. soruya baktığımız zaman 9. soruda Türk milletinin bu işgallere karşı faaliyetlerden hangilerini yaptığı söylenebilir deniliyor. Bir numaralı ifadeye bakıyoruz. Daha doğrusu şöyle bakmamız lazım. Burada çeşitli yerlerde İngilizlerin, Fransızların, Yunanların işgalleri var. Bu işgalleri gördüğümüz zaman bu durum sömürgeciliğe karşı Türk halkının, Türk milletinin mücadele ettiğini gösterir. Bu mücadeleler çeşitli yollarla olmuştur. Bu yollardan birisi basın yayın yoluyla mücadele etmektir ki İrade-i Milliye Gazetesi'nin kurulması bu doğrultudaki mücadelelere örnek gösterilebilir. 3 numaralı ifadeye bakıldığında direniş cemiyetleri kurarak da işgallere karşı koyma hedeflenmiştir. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti gibi. Söylenebilir ifadesi sorulduğu için cevabımız D, 1, 2 ve 3. 10 numaralı soruya bakıldığında yukarıda verilen bilgilere göre Kuvayi Milliye Birlikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmektedir. İhtiyaçlarını halktan karşıladıkları, İşgallere karşı kuruldukları, evet, Kuvayi Milliye Birlikleri bölgesel direnişi hedeflemektedir ve işgallerin başlamasından sonra kurulmuştur. Bağımsızlık inancını arttırdıkları, işgallere karşı kurulduğu için bağımsızlık inançlarını arttırdıkları da gösterilebilir. Çünkü halk burada bir direniş göstermektedir. D seçeneğine bakıldığı zaman D seçeneği ifadede de işgal kuvvetlerinin ilerleyişini yavaşlattıkları. Dolayısıyla bölgesel niteliktedir. Düşmanın direncini kırmayı hedeflemektedir. Cevabımız A, ihtiyacını halktan karşılamaktadırlar. Yanıtımız A.